Egeli Aile'den herkese merhaba değerli dostlar. Bir koronalı günden daha sizlere evimizden sesleniyoruz. Karantinadayız, evdeyiz. Kendimizi eve hapsettik. Tabii ki biliyorsunuz ki canlı yayını izleyenler varsa dağa çıkmıştık. Dağda da Artun üşüdü. Sonra tekrardan geri memlekete indik. Yani evimize indik.
Hamuruma bak ya, ne kadar da kabarmış.
Evet, marketlerde ekmek bulmak problem oluyor.
Ekmek bulmak problem olmuyor da.
Aslında her şeyi bulmak problem oluyor şu sıralar. İnsanlar çünkü bilinçsiz bir şekilde tüketime yöneldi ve psikolojik olarak kendilerini ciddi anlamda yıprattıklarına inanıyorum ben. Ki öyle de zaten bunu şu anda görüyoruz, yaşıyoruz.
Ayrıca bir de yani şey, ekmekler için bir poşet, bir, bir şey geçirilmesi lazım. on kişi aynı şeyi.
Evet, evet yani hijyenik, hijyenik değil. Hiçbir şekilde ekmekleri oradan ekmek dolabından almak hijyenik değil. Çünkü bunu üreten kişi de eldiven kullanmıyor. Oraya getiren kişi de eldiven kullanmıyor.
Bakın ben ne yapıyorum?
Ve onu rafa dizen kişi de eldiven kullanmıyor.
Bakın.
Kendi ekmeğimi kendim yapıyorum.
Yine aynı şekilde oradaki çalışanların da pek o hijyen kurallarına uygun bir şekilde davranmadıklarını düşünüyorum. Bu nedenle Gülsüm de evde ekmek yapıyor.
Hamuruma bak ama. Nasıl kabarmış bak.
Bizlere bazlama yapıyor.
Bak kabukları kabarmış.
Böyle de güzel kabarmış bir hamur.
Bunun tarifini isterseniz verebilirim.
Aslında yaptık videonun açıklama kısmı. Yaptık biz bunu ya. Bazlama yapmadık mı?
Yaptık, evet.
Videomuz var evet, açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Videonun sonunda da zaten şeyini görürsünüz. Kartları görürsünüz. Kartlardan da izleyebilirsiniz nasıl yapacağınıza dair.
Artun çekilir misin?
Yani böyle arkadaşlar çok kötü bir şekilde bir bilinçsizliğe doğru sürükleniyoruz.
Artun elleme.
Yani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl bir çözüm olacak bilmiyorum.
Para yok, her şey gidik, işçiler çalışmıyor, herkes evde.
Çok kötü ya, çok çok kötü. Şu an şu an gerçekten çok kötü durumdayız ve
Ekonomiye destek verecek hiçbir şey yok.
ve böyle bir şeyin, yani böyle bir durumun da aslında bizi ne kadar hazırlıksız yakaladığını da görmüş olduk. Yani devletimiz bu tip bir duruma aslında hazır değilmiş ve çok böyle hazırlıklı yakalandık, şöyle yaptık, böyle yaptık diyorlar ama ben bunların hiçbirine gerçekten inanmıyorum.
Hiç hazırlıklı değilmiş. Ki ben değilim.
İlk önce restoranlar ve kafeler kapatıldı. Şimdi berberler kapatıldı. Gerçi bu videoyu izlediğiniz tarihte belki sokağa çıkma yasağı dahi ilan edilmiş olabilir. Ancak e, hala işlere gidilmeye devam ediliyor. Fabrikalar hala çalışıyor. Vestel gibi fabrikalar var mesela Manisa'da. Yani bin kişinin üzerinde çalıştığı yer var. Ve anlık olarak bin kişinin aynı anda korona olabilme ihtimali de oldukça yüksek.
Yani arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben mesela evden çıkmıyorum.
Markete gitmiyorum zorunlu olmadığı sürece. Çocuğu çıkarmıyorum. Evde olduğum halde günde beş yüz kere elimi yıkıyorum. Ama şöyle bir durum da var aslında. Her yerin kapanması gerekiyor ki virüs yayılmasın. Evet, bu biraz ekonomiyi zorlar. Evet ama e, bunun başka bir önlemi yok. Ben ne kadar evde korunsam da mesela Harun da bir e, fabrikada çalışıyor ve bir sürü insan var. E, akş- sabah gidiyor, akşam geliyor. Orada tamam Harun önlemini alıyor, geliyor mesela direkt banyoya giriyor. Ama önlemden önce orada yediği bir şeyden veya birisiyle yaptığı yakın bir konuşmadan en basitinden veya onun bir şeyinden kapmış olabilir mesela. Bunu nasıl engelleyebilirim yani? Benim evden çıkmamam aslında hiçbir şey e, ne deniyor ona?
İfade etmiyor.
Ha, ifade etmiyor. Ben sadece kendimi kandırmış oluyorum bu durumda. Bence her yerin kapatılıp insanların bir gerçekten evden çıkmaması gerekiyor ki. Ben şimdi arkadaş yani e, markete gittim mesela. Kaç tane yaşlı gördük? Her sokak başında iki üç tane yaşlı. Ben mi oturayım, onlar mı otursun karar veremedim yani.
Ya zaten risk grubu bu tür kurallara uymuyor.
Uymuyor evet.
Yani uyanların da zaten canı kıymetli olanlar, onlar da evden çıkmıyor zaten.
Otobüs gör, mesela ESHOT'ları falan görüyoruz. İçinde hep genelde yaşlılar oturmuş oluyor. Mesela Konya'da belediye başkanı bir önlem almış. Yaşlıların ücretsiz biletleri ne deniyor ona?
Ya ücretsiz ulaşımı iptal etmişler.
He, evet konuşamadım bunu yaparken.
Yani yani böyle yani ya
Bunun da yapılması gerekiyor. Ha, bugün de mesela e, okudum, Konak Kemeraltı tarafındaki bankları kaldırmaya başlamışlar. Bu da bence mantıklı bir şey. Çünkü o banklarda da herkes yan yana soluk soluğa oturuyorlar. Umursamıyorlar nedense, ben anlamıyorum. Ya ciddiye alınmıyor ya da yeterince bilgili değiller ya da gerçekten çok basit bir hastalık olarak görüyorlar.
ya ciddiye alınmamaktan ziyade ciddiye alıyorlarmış gibi yapıyorlar ama ciddiye almıyorlar. Anladın mı?
Ciddiye almıyorlar bence hiçbir şekilde.
Yani şu anda ben açıklanan rakamların dahi gerçek rakamlar olmadığını biliyorum. Ve bunu halk da biliyor. Halk gerizekalı değil, salak değil.
Evet.
Yani bu hastalığın, yani bir kişinin bu hastalığı altı yüz kişiye bulaştırabilme ihtimalini herkes çok iyi bir şekilde biliyor. Ve üç yüz elli dokuz kişilik bir rakam açıklanıyor. Bu şaka. Şaka bu ya. Yalan söylüyorlar bize. Bu apaçık belli bir şey.
Bu kadar
Ve televizyonlarda diyorlar ki işte bize karşı şeffaf oluyorsunuz, teşekkür ederiz. Özellikle Fatih Portakal çok söylüyor bunu. İşte şeffafsınız, teşekkür ederiz. Şeffaf oluyorsunuz, teşekkür ederiz. Ya yalan, Kara Kuvvetleri Komutanı öldü. Adam koronavirüsünden öldü. Öldükten iki gün sonra mı ne açık, sonra açıkladılar yani koronadan öldüğünü.
yok, üç günü geçti hatta.
İşte üç günü geçtikten sonra açıkladılar ya.
Onu da hatta karısı söylediği için ortaya çıkmış.
Şeffaf olmaları gerekiyorlar yani. Yani şeffaf olmaları gerekiyorlar. Bu şakaya alınacak bir şey değil. Bakın yani İtalya gibi Olmak istemiyoruz.
Çin gibi olmak istiyorum. Herkese test yapılsın ve e, güzel önlemler alınsın. Test bu durumda e, Dünya Örgütü'nün de Dünya Sağlık Örgütü'nün de belirttiği gibi test bu durumda çok önemli. Herkese test yapılabildiği kadar yapılsın. Gerekirse her gün yapılsın yani. Bunun başka önlemi yok.
Böyle.
Ve şöyle düşünüyorum. Biz hepimiz elbet bir gün bu hastalığa yakalanacağız. Çünkü bundan kaçış yok. Nasıl domuz gribi patladı. Şimdi sıradanmış gibi geliyor aşısı, ilacı falan. Bu da zamanla öyle olacak. Ee, insanı bu virüs hayvanlarda yaşayan bir virüs ve insanları yakında bağışıklık kazanacak.
Çin virüsü.
Evet.
Çin virüsü.
Trump gibi.
<laughs> Çin virüsü her yere ulaştırdılar.
Yakında bağışıklık kazanacağız ama şu an hiçbir çaresi olmadığı için evde kalmamızın sebebi aslında hepimizin bir anda hasta olup da e, sağlık sisteminin çökmesini engellemek, hastanelerin çökmesini engellemek.
Ya sağlık sistemi zaten şu anda çökmüş durumda. İtalya'da muhabir hastaneye giriyor.
Sağlık hizmetleri.
Hastanede koridorlarda insanlar yatıyor mesela. Yani düşünebiliyor musunuz? Ve bizim ülkemizde şu anda doktorlar kendi ceplerinden para verip maske alıyorlar. Adamlarda maske yok. Doktorlar bu şekilde çalışıyor. Sağlık çalışanları şu anda bu şekilde çalışıyor.
Ve şöyle şunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, dış, bizim ülkemizde daha bu hastalık görülmeden önce haberleri hatırlarsanız belki Harun bulursa videoya ekler. Ee, böyle maske sıkıntısı çekmişlerdi. Ama o hastalık orada çok yayıldığı zaman maske sıkıntısı çekildi. Biz daha yeni başladık ve o zaman haberlerde biz daha dış ülkelere e, maske yardımı yapıyoruz. Bizim hiçbir zaman maske sıkıntımız olmaz. E, bizim e, her şeyimiz tam diye bir e, açıklama yapmışlardı.
Evet ve şöyle bir şey var. Mesela Kore'de bu hastalık yayılmaya başladığında Kore ne yaptı? Kendi e, maskesini kendi üretip durumu ciddi olan insanlara bu maskeleri ücretsiz olarak dağıttı. Yani bilmiyorum nasıl olacak, sonumuz ne olacak? Allah hayır etsin yani.
Türkiye'den e,
Yani ne çok umutlu konuşabiliyorum, ne çok umutsuz konuşabiliyorum.
ne de çok umutsuzum. Evet. Ne yapacağım ben de şaşırdım.
Ha tek endişelendiğim bir şey var. Kesinlikle kendi adıma endişelenmiyorum. Tabii ki tek endişelendiğimiz şey çocuğumuz yani. Bu küçük çocuklar, bu küçük insanlar. Ya bunların, bun, tamam belki bu adamlar gelecekte belki bu tarz hastalıklara bağışıklık kazanabilecek belki ama yani bilmiyorum.
Evet, benim de tek sıkıntım çocuğum.
Belki de bu virüs gerekli bir virüs. Yani dünyadaki nüfusun biraz temizlenmesine yardımcı olabilecek bir virüstü. Ya da ne bileyim yani.
Ee, bu virüs biraz bence
Bu virüs bence ne oldu biliyor musun? İnsanların sağlığın ne kadar önemli bir şey olduğunu gösterdi.
evet normal hayatın ne kadar değerli olduğunu anlattı.
Normal hayatın ne kadar değerli olduğunu gösterdi.
Ayrıca ve e, bence bu virüsün ortaya çıkma nedeni doğayı biraz rahat bırakın demek istedi bence. Çünkü insanlar evde olduğu için mesela e, Türkiye için konuşuyorum. Bir yazıda okudum. E, bir akarsu Göl, nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Hiçbir şekilde orası çok pis bir suymuş ve hiçbir şekilde yıllardır balık gözükmüyormuş. İnsanlar eve kapanıp çekildikten beri o su temizlenmiş ve ilk defa yıllar sonra orada balık gözükmüş. Doğa diyor ki biraz beni rahat bırakın. Ya benimle adam akıllı geçinin ya da hepiniz geberin gidin. Bu kadar basit yani.
Valla ben bu durumları neyle kıyaslıyorum biliyor musunuz? İnsandan Sonra Yaşam diye bir belgesel var. O belgeselle birazcık kıyaslıyor gibi oluyorum. Çünkü insanlar yok olduğu zaman doğa kendini iyileştirmeye başlıyor.
Evet, mesela bugün e, canlı yayınımızı izlediniz mi bilmiyorum ama biz gerçekten bir böyle e, insandan ziyade bir oturup da şöyle ailecek bir pazı, e, bir cumartesi günü iki bir şeyler yiyip sohbet edecek bir alan bulamadık yani.
Çünkü her yer bir şişeleri atılmış, içki şişeleri kırılmış, yeşillik alanlarda, dağlık alanlardan bahsediyorum.
Evet.
Mangal yapılmış, mangal külleri duruyor, çöp poşetleri duruyor.
O pet e, şişeler, e, kaplar, yani sen o birayı içiyorsun, hadi içtin, hadi attın, kırıp da niye atıyorsun?
Leş yani leş.
Yani hayvanların e, bir yerlerini kesebilir, oturan bir çocuğun veya düşen bir çocuğun bir yerini kesebilir. Bu kadar düşüncesiz olduğumuz için aslında bu durumdayız.
Evet evet yani zaten ya dünyadaki bütün orman yangınları da aslında bu kırık cam parçalarından meydana geliyor birçoğu.
Açık. Evet.
Ve işte ya bilinçsiz toplumuz abi.
Gel.
Eğitim evde başlar.
Evet.
Eğitim anne babada başlar, tamam mı? Bu geçmişte de böyleydi, gelecekte de böyle olacak. Sen çocuğa ne verirsen çocuk da onu yapacak. Bu açık ve net bir şekilde ortada. Ben bu çocuğun karşısında oturur sigara içersem, sürekli olarak içki içersem ve elimdeki çöpleri sürekli olarak yere atarsam, yere tükürürsem bu çocuk da aynı şeyleri yapacak.
Aynen öyle.
Çünkü örnek alabileceği karşısında ebeveynlerinden başka kimsesi yok. O yüzden bilinçli olmakta fayda var.
Artı video çekiyoruz diye böyle yapıyor. Anne elimi yıka, elimi yıka.
Evet, sessiz sessiz konuşuyor.
Ne kadar bilinçli olursak o kadar iyi. İnşallah bu saatten sonra sanmıyorum, gerçekten sanmıyorum. Her şey biter ve unutulur.
Yıkacağız şimdi.
Ee, güzel bir söz var. İnsanoğlu nankördür. Doğru, insanoğlu nankördür. Bu hastalık geçer veya ilacı bulunur, aşısı bulunur veya yok olur. Yok olması imkansız. Büyük ihtimal ilacı veya aşısı bulunur. Öyle kurtuluruz.
Ya bulunmuştur o zaten. Yoksa yani Amerika Amerika bu kadar rahat davranmaz.
Bulunmuştur da belki. Ama şöyle bir şey var. İnsanoğlu akıllanmaz. Ee, belki bir ay önlem alır, iki ay önlem alır. Düzgün davranır doğaya karşı, e, hayata karşı. Üçüncü ayda herkes yine aynı sisteme dönmeye çalışır. Bunlar bizim elimizde. Biz yapıyoruz ve biz de çekmeye başladık. Unutmayın ki küçük çocuklarımız var. İleride bu çocuklara daha sağlıklı bir hayat sunmamız için e, bazı şeylerin farkında olmanız gerekiyor. Lütfen siz de bazı şeylerin farkında olun.
Kesinlikle. Evet.
Benden bu kadar canım.
Bizden bu kadar. Yani söyleyebileceklerimizi bütün umutlarımız ve umutsuzluklarımızla birlikte söyledik.
Evet.
Yani
Umutsuzluğum var ama umudum daha çok. Hayallerim var. Ee, çocuğuma karşı da hayallerim var. Hayallerle yaşanır. Hayaller olmazsa hepimiz ölürüz zaten. O yüzden umutlu olun ama e, lütfen bilinçli de olun yani.
evet. Evde kal Türkiye demeyeceğim. Evde kalabilmeniz için devletin öncelikle bizlere destek olması gerekiyor.
Evet.
Ve ekonomi paketinin kesinlikle baştan sona değişmesi gerekli. Çünkü hiç kimsenin yüzde birlik ulaşım K D V'siyle şu anda bir yere gidebileceğini düşünmüyorum. Özellikle de uçakla.
Ev almak isteyeceğini hiç düşünmüyorum.
Ve kimsenin bu krizle ev alabileceğini düşünmüyorum. Yani müteahhitlere yönelik çalışmalar çok saçma. İşverenlere yönelik çalışmalar çok saçma. Halka yönelik bir şeyler yapılması gerekiyor. Ve işte o halka yönelik şeyler yapıldığı zaman, mesela örnek veriyorum haftada bir gün işte bölgesel erzak dağıtımı gibi durumlarda insanlara o zaman diyebilirsiniz evde kal Türkiye diye.
Para yardımı mesela.
Yani böyle dostlar. Evet. Saygılar, sevgiler. Sizleri seviyoruz. Sizler de biliyorum ki bizleri seviyorsunuz.
Kendinize dikkat edin. Standart lafları söylemeyeceğim ama söylemek de istiyorum. Lütfen dikkat edin yani. Ellerinize, kollarınıza, ağzınıza, burnunuza, yaşlılara, özellikle şu gezen yaşlılar bağlayın otursunlar ya.
Aynen öyle. Ya da bırakın ölsünler.
Yani kendisini düşünmeyeni ben mi düşüneceğim ki?
<laughs> Eyvallah. Hoşça kalın dostlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.